Oriental Poison.
Merhaba ve bugün arkadaşlar Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz. Bugün Hunger Games'te böyle bir değişik bir şey yapalım dedim arkadaşlar. Batu, ben, Alperen varız. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Böyle eski skinlerimizi taktık, eski anılarımızı anlatalım dedik. Daha fazla bu konunun devamı için yani YouTuber arkadaşlarımı alacağım arkadaşlar. Daha fazla bu konunun devamı için like atmayı unutmayın. 10.000 like gelirse çok sevinirim ve bu benim eski skinim arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi bu eski skin çalmıştım herhalde, birini hatırlamıyorum. Şimdi yukarı doğru çıkıyorum. Batu ve Alperen'in eski skinini göreceğiz. Hadi. Batu.
Evet, gel bakayım.
Dın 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 dın
Heh.
Geldi.
dın. Evet. Alperen'inki güzel, kendine öz. Alperen'inki bu kim lan? Oğlum bu ne iş ya? <laughs> Evet.
Merhaba amca. Steve Steve.
Alperen'in bu, Batu'nunki. Batu lan yine oğlum.
Kefen.
Oğlum idamlığa mı götürüyorlar seni? Ne yapıyorlar?
Yok yok, koyun la, koyun koyun.
Tamam arkadaşlar, bugün maraton tarzı bir şey yapacağız. Bugün sohbet ve eski anılarımızdan bahsedeceğiz. Umarım bu konuyu yani bu seriyi beğenirsiniz. Daha fazla uzatmadan odaya girelim beyler. Join SG.
Emrecan'ın skin'i kim buldu arkadaşlar sizce? Ben buldum. Eski arşivime baktım oradan. Çok güzel bir şekilde.
Evet çaldı yani 2769 V4.
IP at.
2769 V4.
Server SG 2769 geldik.
Aynen. Tamam, ben mask plat yapıyorum. Tamam. <clears throat> Disguise on beyler, disguise on. Disguise.
Tamam.
Tamam Batu. Tamam.
İsmim Unida.
Şimdi beyler
Jolita.
tanışmalarımızdan bahsedeceğiz. Bahsetmeden önce şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Maraton tarzı olacak, kazanmaya yönelik değil. Abi skin ne değişik bir şey geldi. Kazanmaya yönelik değil arkadaşlar.
Ana.
Nasıl bir şey? Ben şimdi Alperen'i diyeceksiniz. Alperen kim? Nereden tanıyoruz? Alperen'i neredeyse yarınızdan fazlası tanımıyordur. Çünkü çok eskilerden. Ben İbrahim'le ortak kanal açtıktan sonra Alperen'le tanıştım arkadaşlar. Beyler Batu'nun telefonu çalıyor. Batu telefonu çalıyor.
Vallahi çalmıyor lan.
Tamam. Alperen'le tanıştım.
Yemin ediyorum.
Alperen yani benim ilk arkadaşlarımdan olduğu için eskilerden de Alperen'i çağırmak isterim. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk da beni orada bir bak bakayım quit yazıyor mu?
Kanka.
Yazmıyor. Tam bir dahaki ay gelirsin, biz Alperen'le oynayalım Batu'yla.
Oyundan attı beni. Tamam tamam tamam.
Heh.
Zaten eski anılardan bahsedeceğiz ya.
Oynayın. Ben geliyorum. Tamam.
Emrecan şeye git. Mağara mağara mağara.
Dur şimdi dur, Alperen'le nasıl tanıştık? Zaten daha demin bahsettim lan Alperen'le tanıştığımızı. İbrahim'le şey yok, İbo'yla biz ortakken Alperen bir serverdaydı. Böyle Minecraft'ta böyle çevresi vardı, bizim hiç yoktu.
Ya la hatırlamıyor musun? La sen yoktun kanka. İbrahim'le ben son oyuncuda tanıştım.
İsim verme, isim verme kardeşim benim. Evet anlat.
Aa pardon.
Anlat.
Ya o zaten kapandı o server.
Ha, kapandı mı isimler o zaman?
<clears throat> Neyse. Aynen aynen kapandı. İşte Krak'ta bir serverda tanıştık İbrahim'le. Bayağı geliştik, bu arkadaş olduk. Bayağı yakın olduk. Ondan sonra da işte sizin ortak kanalınız varmış.
Aynen. Ya bu dediği 4 yıl önce, 4 yıl önce yani bayağı bir oldu.
Aynen. <clears throat> Bunlar Zamirio'yu ilk açtığı zamanlar tanışmıştım ben bunlarla.
Aynen arkadaşlar.
Bunların ayrı bir kanalları vardı. Sonra tekrardan birleştiler.
Ne olmuştu?
Aynen Alperen'le öyle tanıştık yani biz serverda tanıştık. Batu'yla tanıştığım günü Allah yani o günü istemiyorum, bir daha gelmeseydi keşke o gün ama hatırlamıyorum.
Oğlum bak arkadaşlar görüyorsunuz bana nasıl
<laughs>
İbo
davrandığını.
Lan şaka yapıyorum, sus.
Bunun karşısında hiçbir şey söylemiyorum.
<laughs> Allah korusun.
Lütfen gereğini yapınız.
Gereksiz harbi burada sessiz kalmaz Batucuğum. Şimdi Batu'yla nasıl tanıştık? Batu. Ben o zaman arkadaşlar hep Hakan Wolverot'la kavga ediyordum. Böyle bildiğiniz yani o zaman çocuklar duymasın vardı. Çocuklar duymasın. Haluk mutfak falan yani o tarz bildiğiniz kavga ediyorduk. Batu hatırlıyor musun? Ha?
bir şey diyeyim mi?
<laughs> Biz Emrecan tanışma şeyimiz o işte.
Ben Batuhan'la ara ya.
Ne?
Batuhan'la çok saçma bir soruda tanıştım. Ne demiştim ben Batuhan'a biliyor musun?
Dur oğlum ben bir tanışma hikayemi söyleyeyim lan.
Anlat be.
Ne olmuş biliyor musun? Hakan'la barışmıştık. Batu yorum atmıştı. Kardeşim tebrik ediyorum, Hakan'la barışmışsın. Sonra daha çok da yakınlaşabiliriz. Hakan'la barışmana çok sevindim falan yazıyor bana. Dedim Batu.
Bana öyle dedim ki bak dedim ki buna. Hakan bununla küstü tamam mı? İşte Emrecan tanıyordum ama az çok. Hep küsüyorlardı böyle. Hakan falan buna bayağı sinirli böyle. Ondan sonra barışmışlardı. Ben bunu videosuna yorum atmıştım. İşte Emrecan kardeşim işte güzel bir insansın belli ki hani hoş bir insansın.
<laughs>
Hani iyi bir insansın belli oluyor.
Ne zalaydın?
Hakan'a da barışmışsın. Hakan'a da barışmışsın.
Bu Batu Hakan'ın tarafından beni satıyordu hep yani.
İşte
Ben bir şey demek istemiyorum burada.
Ya ama bak ben şöyle söyleyeyim.
sen oğlum.
Tamam Emrecan'la ben rahat 3-4 kez de kavga ettik ama hiç bir kere de şey yapmadım ha. Bir kere harbi harbi kavga ettik.
Oğlum o da bir tane sevmediğim çocuğu getirmişti aramıza, öyle bir şey mi olmuştu?
<clears throat>
Ne olmuştu hatırlamıyorum. Evet.
Evet, aynen aynen aynen.
Tamam. Batu anlat Batu.
Şey dur.
İşte kanka sonra <laughs> ne?
Ay pardon anlat. Anlat anlat anlat.
Ne?
Oğlum ben Batu'yu duymuyorum ki şu an.
Anlat anlat. <laughs> Sustum.
Anlat.
Tamam.
Sus kardeşim, seninle sonra konuşacağız.
İşte ben buna yorum attım. Ondan sonra Emrecan işte tanışmaya başladık böyle.
Ben o zaman sevinçten kudurdum değil mi Batuhan Çelik bana yorum attı diye.
Hani biraz yakınlaşıp. Evet bu çok hani sevindi. O zaman ben tabii ki yani biliyorsunuz en büyük YouTuber'lardan üçüncüyüm
Ya bu kadar
2000 abone.
arasında.
Egohan Çelik olamaz. Böyle bir Egohan.
Arkadaşlar şaka yapıyorum. O zaman benim de pek abonem yoktu.
<laughs>
Bu Emrecan'ın da pek abone. Hakan'ın da yoktu.
Lan nasıl yok lan?
Ama
Senin 100 bin abonen varken benim 10 bin abonem vardı.
ulan şerefsiz.
<laughs>
Ne kadar yalancı bir insan oldun sen.
Ulan bir dakika.
Arkadaşlar bu 38 bin falan da herhalde ben 100 bin oldum ben. Böyle çok fark yoktu aramızda.
Oğlum hayır lan, ben 38 binken sen kanka 16 bindin. Sonra birden bir bot mu bastın? <laughs>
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 Şaka yapıyoruz arkadaşlar. Batu o zamanlar modları başlattı.
Oğlum yok lan ya.
Mod devrini başlattı.
Ben ne yapıyordum biliyor musun?
Heh.
O zaman kimse böyle hani günlük 10 bin aboneymiş falan yok. 1000 abone alınca böyle güzeldi yani o zaman. Şimdi her gün 1000 abone alıyorum ya böyle yapıyordum. Bir tane grup vardı. Yok lan grup değil pardon.
He grupta plaka plaka paylaşıyordu <laughs> Facebook'ta.
Mesela <laughs> şey mi oldum?
Facebook.
34 bin mi oldum? O 34 İstanbul yazıyordum böyle Face'e. Ondan sonra işte en son Düzce'de bitti o 81'di.
Adam günde 1000 abone alan kanal yoktu o zamanlar yani.
Biliyorsun 81'de bitiyor.
Hiç yoktu neredeyse.
Ha.
Ya Buğra abi bile zar zor alıyordu herhalde 1000 abone.
Ondan sonra yani işte hani onunla aynı alıyorduk hemen öyle düşün yani. O biraz daha büyüktü işte yani.
Utanması bir ara Buğra abi geçecekti de. Buğra abi sonra
Hangi izlenmede geçiyordum böyle tamam mı? Ondan sonra işte böyle görüyorsunuz Burak'a 1 milyon oldu.
<laughs> olmadı lan, olacak.
Biz İşte oldu sayılır. Biz 600 binde kaldık. Emrecan kardeşimiz de böyle bir 450 küsür 160'ta kaldı.
Lan ben 500 bin olamadım.
Bak en başta gençler, en başta Volvorot, tamam mı bak Volvorot olsun, Emrecan olsun, İbrahim olsun. Hepsi Batuhan'dan öndeydi. Sonra Batuhan bir fırladı böyle bir mod falan hepsini geçti.
Oğlum ben hepsinden öndeydim lan. Ben şu an mala döndüm. Ya oğlum bizim hiç arkadaşlar bizim sayfada önemli olan ön değil.
Bak en başta sen öndeydin kanki.
Biz sadece anılarımızı anlatıyoruz yani önde olan önemli
Evet.
Aynen.
değil. Mesela Batuhan kardeşime şu an desem kanalın ismini Emrecan Onal yap desem yapar mısın kardeşim?
Aynen o.
Yaparım kardeşim. Eğer isim değişikliği hakkım varsa yaparım kardeşim yani.
Evet, Batuhan kardeşimiz yapar yani arkadaşlar. Bir ara modların prensi diye kanal ismini değiştirmiştim mal gibi. Ben
Bir şey diyeceğim.
Hemen anında <laughs> sonra isim hakkı kalmadı.
Hey Alperen, hey Alperen hep bir şey diyor. Hey Alperen.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Allah aşkına.
Ha.
Limonla sevişeceksen sevişeceğim mi lan? Atacağım mı bunun videosunu kanala?
Kardeşim bu kanalda argo kelimeler yasak kardeşim benim.
Evet,
Argo değil.
Alperen
Hayır, doğru.
bu kanalda bak öpmek kelimesi bile bak yasak artık.
3 yılda çok şey değişti Alperen.
Bu kanalda hani
Sıcak bunu. Hayır ya.
Alperen senin sesin gelmiyor Batu konuşma beyler tek tek ya.
bakın öpmek kelimesi bile bu kanalda bir hani değişik bir şey bir kelime, anladınız mı?
Yok lan Alperen kardeşim istediğini diyebilir, buyur kardeşim.
Hani Alperen kardeşim yardır.
Hayır lan hayır, şaka yapıyorum şaka.
<laughs> Neyse neyse kanka bak.
Bu arada
Batu'yla tanışma şeklim. Ya bir dur sus.
tamam.
Bak. Batu'yla tanışma şeklim nasıl biliyor musunuz mu? Batuhan eskiden bir şarkısı vardı böyle. Bep, bep,
Batu. <laughs>
<laughs> Sanki yıllar yıllar önce anlatıyor sanki.
bep. Ya,
Çok yıllar torunlarını anlatıyor sanki hikayesini.
dur oğlan dur dur.
He.
Şey bep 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 bep.
Tamam biz seni anladık, tamam biz seni.
Ha.
Ha öyle değil.
Bu şarkı
Camel camel camel.
aynen o şekilde kanka. Bu şarkı nedir ne değildir adını falan filan söyle dedim. O şekilde tanışmıştık. Ondan sonra da Minecraft'ın falan filan oynadık. Aradan aylar geçti. Fazla şey yapmadık, konuşmadık. Ama şu son 2-3 ay bayağı bir konuşuyoruz yani.
Evet.
Bize falan.
Bayağı
Tamam şimdi ben bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Bu arada Allah, alo.
evet.
Ha, oğlum konuşsanıza lan.
Ses. Evet. Salak konuşma.
Ne? Aynen, bu arada benim kanalımın patlama noktası arkadaşlar böyle bir ilk patlama noktası 17.000 abonede oldu.
Bir şey anlat.
17.000 abonede tam böyle tamam dedim artık bir izleyici kitlem var dedim. Ama 16.000'de yoktu. 17.000'de oldu. Nasıl oluyor lan o?
Kanka işte o bir viral video yapmışsındır belki o yüzden.
Ya kardeşim benim viral videom olsa 1 milyonluk videom olurdu lan.
Ya kanka ben senin var ya şeyi hatırlıyorum ya. Ulan sen ilk kanalı açmıştın tamam mı?
Tamam.
Zamiyo'yu bırakıp.
Ha.
O kanalı açtığın zaman hatırlıyorum. Hatta bana şifresini falan filan vermiştin.
Hey lan Life Margin.
Ayarını falan yap demiştin. Oğlum çok lan gözlerim yaşardı. Lan o kanal şu an 450 mi 500 bin abone lan.
Yaşar mıydı ya? Kanka boş ver işte eski maziler vay be. Batu ne yapıyordu o zamanlar? Batu yazık ben
Hatta bir eli küre.
<laughs>
Oğlum Alperen sen konuştuğunda sesin kesiliyor kanka, sesin kesiliyor.
Kaç senesi? Kaç senesi?
Benim mi?
Ne?
Sene 1969. Ben daha doğmamıştım.
<laughs>
Alperen daha portakalda vitaminken arkadaşlar ben...
Lan sen Alperen kardeşime laf mı atıyorsun şu an?
Değil mi kardeş?
Bu arada arkadaşlar Batu'nun doğum tarihini söylesek inanmazsınız biliyor musunuz?
Evet arkadaşlar.
Söyleyeyim mi?
Evet.
Çok güzel bir doğum, çok değişik bir doğum tarihi.
2002.
2004'te arkadaşlar.
Ben yok kanka 2004'lü değil lan.
<laughs>
2005'e mi girecek?
Ya 2005 sayılır aynen 2005 2004'ün sonu olduğu için.
Ya kimlikte 2005 yazıyor ama 2004'tü normalde.
Haha aynen.
Yıllarca tanıyorum, hala yaşını bilmiyorum kanka.
Batu'nun mu?
Kanka 2005'ten hesapla işte.
Ha,
2005 4'ten hesapla, 2004'ten hesapla ya gerçeğini.
oğlum uydurma, kaç söyle.
La oğlum inanmıyor musun harbi lan?
İnanmıyor lan bu Emrecan.
2004'lüysen var ya, ben burada twerk yaparım anasını. Açarım kamerayı, twerk yaparım.
Anasını lan ki ama
Sahmat oyuncu helal Batu, öleceğim öleceğim.
kanka neredesin? Çabuk söyle, yardıma geleyim.
Kanka yer altındayım da adamlar geldi ya.
Mağara mı?
Evet yok ya mağara değil, yer altı böyle geminin orada.
Tamam hemen geliyorum oraya kardeşim. Hemen oraya geliyorum. Çok yakınım, geliyorum.
Tabii kardeşim beni kurtar bak, eski günlerde beni kurtar hayat.
Yakınız, yakınız Rıza Baba, geliyorum.
Rıza Baba olay yerine beni vuracaklar şu an birden.
Bir şey yapamazlar, ben geliyorum oraya.
Neredesin?
Oraya ben geliyorum.
Batuhan Çelik.
Oklarımla, yaylarımla, kılıçlarımla, her şeyimle geliyorum.
Batu bana chestplate lazım kanka, zincir diamond chestplate lazım.
Tamam kardeşim.
Öldü bu arada sahmat oyuncu. Aa şurada. Uzaktaymış baya.
Oha kanka, disguise adım şeymiş lan.
Neymiş?
Yok hayır. Sahmat oyuncu diye okudum.
Oo itemlara bak. Oo Batu öleceğim.
Emrecan kardeşim.
Batu ölüyorum.
Emrecan kardeşim ölme, ne olur ölme.
Batu ölüyorum.
Ne olur ölme.
Sen kimsin?
Allah'ın adını verdim, ölme. Ne olur lütfen.
Öldüm. Öldüm Batu.
Hayır.
Golden apple yiyorum. Bir sürü golden apple yiyorum.
Ölmezsin bak. Tamam tamam dur, geliyorum geliyorum. Geldim geldim, çok yakınım, geliyorum.
Öldüm Batu, vallahi öldüm.
Ben de bir gelemedim ha.
Oğlum dur, golden apple yiyip duruyorum.
Geldim Emrecan kardeşim.
Öldüm Batu, öldüm.
Geldim, adın ne?
Batu ölüyorum bak, ok atıyor sabahtan beri.
Adın ne? Adın ne? Tamam tamam, adın ne? Adın ne?
Oğlum 3 tane golden apple'ım gitti, ona üzülüyorum ben. Sus adına başla.
Adın ne? Sus, adını söyle.
Kaçtım işte şu an.
Oğlum şu sen misin? Seni vuracağım bak yoksa.
Geldi adam bana geldi Batu, adam bana geldi bak. Beni kovalayan benim.
Tamam.
Batu.
Heh. Ne oldu lan?
Şu Kadir'e dal, Kadir'e. Bayağı vur. Vur Batu.
Tamam kardeşim. Halledeceğiz, dur. Sakin.
Kanka dal dal. Tamam. Arkandan adam geldi.
Vur kardeşim. Allah senin belanı versin Emrecan, ne yapıyorsun?
O botu ne vurup duruyorsun Batu?
Emrecan kardeşim yürü.
Botu atmasaydın keşke ya.
Yürü kardeşim. Allah.
Çık şuradan, çık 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 gel. Gel.
Emrecan kardeşim. Çekeceğim.
<laughs> Ha çekeceksin tabi tabi.
Çekeceğim bunu. <laughs> Emrecan kardeşim yürü.
En son neden bahsediyor kardeşlerim bir tanesi? Alperen kardeşim orada mısın?
Heh.
En son Alperen bir şey diyordu sanki.
Alperen zaten hiç tutmuyor ki.
Oğlum.
<laughs>
Dur unuttum oğlum, siz daldınız oyuna, unuttum ya. Telefonla ilgileniyordum. Duamdı.
Batu öldüm, Batu öldüm.
Diamond Sword buldum Emrecan. Emrecan ne olur ölme.
Öldüm öldüm gel Batu öldüm.
Suya gel, suya gel, suya gel.
Batu öldüm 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 öldüm.
Suya gel, suya gel. Suya gel, suya gel.
Suyuna sokmayayım öldüm.
Neler buldum.
Harbi mi lan?
Batu öleceğim.
Kanka lütfen suya doğru gel. Lütfen kuleye doğru gel.
Batu. Oğlum niye böyle karardı hava?
Lütfen diyorum bak. Bak lütfen diyorum bak.
Tamam geliyorum geliyorum.
Abi o yapraklardan giden sen misin Emrecan?
Evet şu an parkur yapan benim.
Aa Emrecan bakayım.
Ha gemiye indi. Gemide şu
Aa
Adam nerede?
an.
gel Emrecan, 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 Emrecan.
Hava çok...
Ha, o botla giden
Emrecan bak bak bu benim. Bu benim, bu benim, bu benim. Gel
Batu dur dur, Batu dur, seni
sen
sana neler vereceğim, gel gel.
çekeceğim. Batu dur, orada dur, seni çekeceğim, dur.
Ha? Emrecan.
Kırılmasaydın ya.
Lan Batu ya.
Şerefsiz Emre dur. Bak sana neler atıyorum mesela bak izle. Kardeşim benim.
Hı.
Kardeşlerim bir tanesi al şunu. Al şunları bakayım kardeşlerim bir tane.
Yaktım.
Diamond'ı yaktın mı?
Yok Diamond'ı yakmadım da.
Şş, şunları al kardeşlerim bir tanesi.
At kardeşim. Oğlum Batu beni sevindiriyorsun lan.
Tamam mı? Şunu al kardeşlerim bir tanesi. Şunu al kardeşlerim. Kardeşlerim bir tanesi. Sana bir sürü yemek atacağım şimdi kardeşlerim bir tanesi.
İşte kardeş dediğiniz böyle olur arkadaşlar.
Al.
Kardeş dediğiniz böyle.
Böyle olur arkadaşlar.
Ama çiğ tavuk atacak kadar yani.
Evet arkadaşlar kesinlikle. Yeter sana onlar tamam.
Kanka bir kişi kaldı deathmatch başlaması için, o yüzden seni öldürüyorum.
Şunu al. Lan sen mal mısın?
Şaka yaptım. <laughs> Gel şuraya.
Emrecan. Hani şu ölüm fermanını yazdın ha.
Batu bir Alperen kardeşim bir anı daha at. Var mı aklınızda bir anı falan?
Bir anı hemen anlatıyorum arkadaşlar.
Bir dakika anlatmadan önce şunu diyeyim arkadaşlar, daha merak ettiğiniz böyle eskilerden merak ettiğiniz bir şey varsa hangi YouTuber'la benim samimi oldum onu yoruma yazın ki çekelim.
Bir anı
Ha, bu arada skinleri gösterdik biz değil mi lan başta?
evet gösterdik. Başlangıçta gösterdik kardeşim benim.
Aynen aynen.
Tamam. Hadi. Ananın. Şaka yaptım.
<laughs> Bacağına nasıl saplanmış bacağına.
Şaka yaptım kardeşim. Batu gel, Batu ortaya gel. Bu arada ses kayması yok arkadaşlar, ben
Geliyorum kardeşim. Sen benim verdiğim kurabiyeleri yere mi attın? Bir dakika, sen benim verdiğim kurabiyeleri yere mi attın?
<laughs> kanka ben kurabiyeyi sevmiyorum lan.
Kurabiyeleri mi?
Batu lan hediyeyi ben bildiğin attım çöpe lan.
Tabii herkesin damak tadı farklı arkadaşlar.
<laughs> Batu benim damak Batu'nun damak tadına çok uygun bir şey var.
Emrecan'ın sevdiği şeyleri hepimiz biliyoruz.
Ortada ikili team var Batu. Exotic Hero. Öleceğiz büyük ihtimal Batu.
Oğlum hani deathmatch'e kalmıştı. Gel, gel beni onu keserim oğlum onları, gel şuraya.
Kesemezsin, kesemezsin. Geliyorum, neredesin?
Oğlum onlar...
Öldün mü?
Hayır, kim öldü?
Bunların ikisi de hub yazdı.
Oğlum ana iki kişi kaldık lan.
Kanka bunlar bana bakarak bildiğin arkamdan kovalıyorlar. Benim o gerizekalı, benim. Hadi düş bak şu iki kişiymişiz. <laughs> İşte bu delikanlılar sığmaz arkadaşlar. İşte Batu yemedim.
Sen Golden Apple mı yedin bana?
Oğlum erkek sen bekle. Delik vallahi çok sinirli insanlar izlerken. Bekle 5 saniye bekle Batu.
Tamam.
Allah çarpsın bak, Allah çarpsın Diamond Sword yapmayacağım.
Vallahi bekliyorum ama ben seni öldürmeyeceğim gerizekalı.
Allah çarpsın Diamond Sword yapmayacağım.
Allah!
Ama zaten Diamond Sword'um var envanterde.
Oğlum var ya sen bittin şu an ha. Şu an hani var ya deathmatch'i beklemeyi seni öldürürüm ama yani.
<laughs> Oğlum eski anıları mı anlatacağız, ditmeçi mi konuşacağız gençler?
Bence bu kadar tanışma hikayemiz yeter. Bu konuda tanışma hikayemizdi. Hop.
Şimdi arkadaşlar Emrecan'a nasıl yeneceğimi hani 2 yıl sonra
Bu arada neden kill yazdıklarını bilmiyorum abla. Ne Batu söyle.
hani eskiden de seni yenmiş olduğum gibi deathmatch'lerde.
Bu arada o evet tamam bir video bitsin sonra söyleyeceğim kanki.
He Alperen. Videoda söyle kardeşim.
Benim kardeşim.
Ozan fark etmiş.
Sus. Sus. Ya ayıp, videodayım Alperen, konu dışı neden konuşuyorsun kardeşim?
Dedim yani. Videoda söyle dedi, ne yapayım? <laughs> Allah Allah.
Bu arada benim pimim.
Emrecan vurma. Ama Emre ok yok ok yok ok ya yok.
Lan kes lan. Sen daha demin beni kovalarken iyiydi. Oğlum ben niye ok atamıyorum? Eski yanmıyor Batu.
Hı.
Lan dal dal. Oğlum ben niye ok atamıyorum?
Asik.
Ben de atamıyorum. Emre bir şey var. Vallahi bir şey var Emrecan. Emrecan bir şey var. Emrecan vurma. Emrecan vurma. Emrecan vurma. Allah'ın için vurma. Dur.
<laughs>
Dur.
Gel gel la gel gel, dalmayacağım.
Hadi lan dalın birbirinize. Dal dal dal.
Evet.
Animeci kim lan?
Animeci.
Ne yazıyor lan adam?
<laughs> Benim o.
Aha, animeci.
Neyse arkadaşlar, daha fazla nostalji videosu için like atmayı unutmayın. Alperen ve Batu'nun kanalını açıklamada bulabilirsiniz. Unutun büyük ihtimal Batuhan Çelik ve Happy Limon yazarak bulursunuz.
Benim nasıl?
Kendinize bakın, hoşçakalın ve bay bay.